İki yıl önce Kilis düşman işgalinden kurtuldu. O günün gazi ve şehitlerini her zaman saygıyla, minnetle, duyguyla, Atatürk'ün duygularıyla, heyecanıyla daima anıyor, daima kutluyoruz. İlk defa İstanbul'da Taksim Meydanı'nda doksan iki yıl sonra Kilis demenin mutluluğunu, heyecanını, güzelliğini yaşıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Kilisliyim diyene. Çünkü Kilis seksen bir vilayetin içinde duygularıyla, heyecanlarıyla hudut taşları üzerinde kurulmuş, daima Türklüğü, mutluluğu, Atatürk'ü saygıyla almanın heyecanını yaşamıştır. Sizi bu soğuk bir kış gününde Taksim Meydanı'nda Kilis adına selamlarken hepinizi saygıyla, hürmetle bu bayramlarımızın bir doksan iki yıl daha mutluluk içinde, heyecan içinde bizden sonraki nesillere taşınmasını diliyor. Şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla, rahmetle ve hürmetle anarken bir arkadaşımızı şiir okumak üzere buraya çağırıyorum.
Sağ ol hocam.
Sizlerin de
Bir dakika bekle. Biraz açılalım, çok dar olur arkadaşlar.
Dağınık olan.
Mücahitler kervanı. Yanlış işgal seçmiş düşman mücahit. Girilmez kutsaldır her tarafı şehit. Toprağı kanla yoğrulmuş özü yiğit. Kilis her gün verir binlerce mücahit. Cebren işgal edilmiş Kilis kan ağlar. Ezan durmadan okunur yürek dağlar. Kızlar ipekten fişeklik yelek bağlar. Dedeler sedeften eski tüfek yağlar. Topal ve hastalar yarışı başlattı. Sağır dilsiz seslendi, isyan yarattı. Körler hasırdan silah kabzası yaptı. Analar oğul verdi, savaşa kattı. Cesur mücahitler yürüdü yan yana. Gözü yaşlı kadınlar zılgıt çala çala. Göğüs gerdiler Fransız düşmanına. Bin yaşa bize yiğit doğuran ana. Metin Mercimek, İstanbul Kilis Vakfı Denetleme Kurulu üyesi.
teşekkür ediyorum.
Şimdi
Bravo.
Tamam.
evet.
Yeter isterseniz de.
Efendim, Seracettin Zıtlıoğlu arkadaşımız bu konuda birkaç kelimeyle sizlere hitap edecektir.
Şimdi arkadaşlar, Kilis deyince biraz düşünmemiz lazım.
Felsefenin, mantığın, edebiyatın doğduğu yerdir. Yani öyle biraz düşünmek lazım ki eskiden buraya Hindistan'dan böyle gelirlermiş, medreselerde tahsil ederler, ederlermiş. Bunu biliyor musunuz? Bu memleket de Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nda büyük mücadele vermiştir. Şehit Sakipler unutuldu mu? Mücahit Beyler unutuldu mu? Kartal Beyler, Aslan Beyler unutuldu mu? Bunlar müthiş müthiş, hele bir bir kelime söylüyorum, Ara Hasan diye varlığı olmayan, hiçbir şey olmayan bir esnaf vardı. Bu hiç hiçbir şey olmayan adam silaha sarıldı, Fransızlara karşı durdu arkadaşlar. Onun için Kilis deyince biraz düşünmemiz lazım. Kilis deyince geçmişimiz müthiştir arkadaşlar. Yani dünya çapındadır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım.
Saygılar sunarım. Ayağınıza sağlık. Hepinize saygı sevgiler sunarım. Çok teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
Beraber, beraber foto alalım hep, hep beraber burada.